Merhabalar, selamlar gençler. 11. sınıf 5. ünite tepkime hızı ünitesine devam ediyoruz. Daha önceki iki videomuzdan sonra bugün de aktifleşme enerjisi ve çarpışma teorisini anlatacağız gençler. Ekranda gördüğünüz konu anlatımını PDF olarak indirebilirsiniz. Bizimle birlikte yazarak, çizerek devam edebilirsiniz diyoruz. Onun için açıklamalar kısmına bakmayı unutmayınız gençler. Evet. Çarpışma teorisi ne demek? Aktifleşme enerjisi ne demek? Bir tepkimenin gerçekleşebilmesi için tepkimeye giren maddelerin birbiriyle çarpışması ve etkileşmesi gerekiyor. Biz tepkime ile sonuçlanan çarpışmalara etkin çarpışmalar diyoruz gençler. Şimdi neden önemli bu çarpışma? Çünkü bu çarpışma olmadan reaksiyonumuz gerçekleşmiyor. Bu çarpışmanın da reaksiyonla sonuçlanabilmesi için uygun geometride ve etkin olarak çarpışmaları gerekiyor. Çarpışan taneciklerin belli bir kinetik enerjiye sahip olması gerekiyor ve çarpıştıktan sonra aktifleşmiş kompleks oluşturması gerekiyor gençler. İşte biz aktifleşmiş kompleks oluşturmak için gereken enerjiye aktifleşme enerjisi ve aktivasyon enerjisi diyoruz. Mesela şöyle bir reaksiyon üzerinde düşünelim. Burada giren moleküller birbiriyle çarpışıyor. Daha sonra bütün atomların bir arada olduğu çorba kıvamı dediğimiz, çorba yapısı dediğimiz aktifleşmiş kompleks oluşuyor gençler. Burada bütün maddeler bir anlamda birbirine giriyor. Aktifleşme enerjisini sağlayan maddeler daha sonra oluşturacağı maddelere ne yapıyorlar? Oluşturacağı maddelere dönüşüyorlar gençler. Burada oluşan aktifleşmiş kompleks bir ara üründür. Yüksek enerjili bir ara üründür. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. Aktifleşmiş kompleks oluşmadan kesinlikle tepkime gerçekleşmiyor gençler. Şimdi bu sayfada önemli olan neler var? Bir, çarpışma olması gerek. Çarpışmanın etkin ve uygun geometride olması gerekir. Aktifleşmiş kompleks oluşması gerekir. Aktifleşmiş kompleks oluşması için aktiflenme enerjisi gerekir gençler. Özetle bu üçünü iyi bilmemiz gerekiyor. Peki ileri aktifleşme enerjisi ne demek? Geri aktifleşme enerjisi ne demek? Girenlerin aktifleşmiş kompleks oluşturmaları için gereken enerjiye ileri aktifleşme enerjisi, ürünlerin geri tepkime gerisinden aktifleşmiş kompleks oluşturması için gereken enerjiye de biz ne diyoruz? Geri aktifleşme enerjisi diyoruz gençler. Hemen söylediklerimizi grafik üzerinde yorumlamaya çalışalım. Şimdi bu ilk başlangıç kısmı girenlerin potansiyel enerjisi gençler.
Sondaki enerjimiz de ürünlerin potansiyel enerjisi. Şimdi aktifleşmiş kompleks nerede oluşuyor? Aktifleşmiş kompleks bu tepe noktası dediğimiz yerde oluşuyor. Eğer giren maddemiz bu kompleksi oluşturacak enerjiye sahip değilse, ki biz girenlerin aktifleşmiş kompleks oluşturması için gereken enerjiye ne diyorduk? İleri aktifleşme enerjisi diyorduk. Bu olmadığı sürece kesinlikle tepkime gerçekleşmiyor. Peki geri aktifleşme enerjisi ne demek? Ürünlerin geri girenleri oluşturmak için gereken enerjisi gençler. Bu da nasıl hesaplanıyor? Aktifleşmiş komplekste ürünlerin enerjisi arasındaki farktan bulabilirsiniz. İleri aktifleşme enerjisi kompleksten girenin enerjisi çıkarılmasıyla, geri aktifleşme enerjisi aktifleşmiş kompleksin enerjisinden ürünlerin enerjisi çıkartılarak bulunabilir gençler. Burada en çok dikkatimizi çeken iki formül var. Tepkime entalpisi iki formülle hesaplanıyor. Bir EA ileri eksi EA geri, yani ileri aktifleşme enerjisi geri aktifleşme enerjisi. Bir de ürünlerin potansiyel enerjisi eksi girenlerin potansiyel enerjisi şeklinde hesaplanıyor. Bir reaksiyona baktığımızda, daha doğrusu bir reaksiyona grafiğe baktığımızda onun endotermik mi eksotermik mi olduğunu nasıl anlarız? Girenlerin enerjisi ürünlerin enerjisinden az ise endotermik bir reaksiyon, girenlerin enerjisi ürünlerin enerjisinden az ise endotermik, ürünlerin enerjisi fazla ise endotermik, ürünlerin enerjisi az ise eksotermik tepkime olarak adlandırıyorduk gençler. Hemen biz bir eksotermik tepkimenin de grafiğine bakalım. Orada da durum aynı. Girenlerin aktifleşmiş kompleks oluşturması için gereken enerji ileri aktifleşme enerjisi, ürünlerin aktifleşmiş kompleks oluşturması için gereken enerji geri aktifleşme enerjisi olarak adlandırılır gençler. Bu aradaki fark EA ileri ile EA geri arasındaki fark veya EU ile E giren arasındaki fark tepkime entalpisini veriyor gençler. Hemen sorular üzerinde öğrendiklerimizi uygulamaya çalışalım. Evet, bize böyle bir grafik verdiğinde neler sorulabilir? Şu an ekranımızda olan her şey sorulabilir. Peki nasıl anlayacağız? Mesela ürünlerin enerjisi kaç? Ürün neresi gençler? Ürün burası. Demek ki ürünümüzün enerjisi kaçmış? 70'miş. Girenlerin enerjisi kaç? Giren tepkimeye başlayan maddenin enerjisi nerede başlıyor gençler? 20'de başlıyor. Demek ki girenlerin enerjisi kaçmış gençler? Girenlerin enerjisi 20 kilo kaloriymiş. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi de bu tepe noktasının enerjisi gençler. E aktifleşmiş kompleks kaçmış? O da 135'miş. İleri aktifleşme enerjisini nasıl bulacağız? Girenlerin enerjisiyle aktifleşmiş kompleks arasındaki enerjiye biz EA ileri diyoruz gençler. Burası kaç? Burası 135. Fark 20. Kaç çıkar gençler? 115 kilo kalori çıkar. Hemen buraya 115 kilo kalori yazıyoruz. Burası 135'ti. Burası 20 idi. Burası da 70'ti gençler. Hemen geri aktifleşme enerjisine bakalım. Geri aktifleşme enerjisinde de ürünlerin aktifleşmiş kompleks oluşturması için gerekli olduğunu biliyoruz. Hemen ürünle aktifleşmiş kompleks arasındaki farka bakıyoruz gençler. Ne olur? 135 tepe noktası. Burası kaç gençler? Burası da 70. 135 eksi 70 ne yapar? 65 olarak da geri tepkime entalpisini, enerjisini bulabiliriz gençler. Peki tepkime entalpisini nasıl bulacağız? Tepkime entalpisi iki yöntemle bulunabilir. Bir tanesi EAI eksi EAG. Hemen buradan bir bulmaya çalışalım. EAI kaçtı gençler? İleri aktifleşme enerjisi 115'ti. Gerisi kaçtı gençler? 65'ti. Hemen çıkardığımızda kaç olur? 50 olur. Peki hocam biz bunu EÜ eksi EG, yani ürünlerin enerjisi eksi girenlerin enerjisinden bulabilir miydik? Evet. 70 eksi 20 deyip 50 olarak da bulabilirdiniz. Grafikten bulabilir miydiniz? Evet. Şuradaki fark, ister bunu siz ürün eksi giren olarak düşünün. İsterseniz de EAI eksi EAG olarak düşünün. Burası tepkime entalpisini verir gençler. O da 50 kilo kaloriye eşit olur gençler. Evet, bunların genelde sorularında bu şekilde yapıyoruz gençler. Evet, hemen test sorularımıza geçelim. Birinci sorumuza bakalım gençler. Yukarıdaki denkleme göre gerçekleşen reaksiyonda ileri tepkimenin aktifleşme enerjisi 50 kilojül ise tepkimenin geri aktifleşme enerjisi kaç kilojüldür diyor. Şimdi neler verilmiş hemen bakalım verilenlere. EAI verilmiş gençler. EAI 50'ymiş. Başka bu reaksiyondan tepkime entalpisini bulabiliriz. Tepkime entalpisi nasıl bulunuyor gençler? Eğer ürünler tarafında ise eksi oluyordu gençler. Yani egzotermik oluyordu. Mutlak H eşittir eksi 175 yazıyordu. Formülümüz neydi? EAI eksi entalpi eşittir EAI eksi EAG idi. Eksi 175 eşittir 50 eksi EAG. EAG'yi bu tarafı artı olarak alırsak 50 artı 175 olur gençler. Yani 225 olur. Hemen D seçeneğine doğru cevap olarak işaretleyiz. Reaksiyonda ısı verildiğinde sağda olursa eksi, solda olursa ısı artı yazıyoruz gençler.
Evet, bir sonraki sorumuz A artı B, C artı D tepkimesinin potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği verilmiştir diyor. Buna göre hangisi doğrudur? Neler varmış? EAI varmış, EAG varmış, bir de tepkime entalpisi varmış. Hemen verilenlerden bir EAI'yi mesela bulmaya çalışalım. Evet, giren aktifleşmiş kompleks arasındaki fark kaça eşit gençler? 95 eksi 20'ye eşit. Demek ki EAI neymiş gençler? EAI 75'miş. Ürünle aktifleşmiş kompleks arasındaki fark da EAG'ye eşit gençler. Yani geri aktifleşme enerjisine. Bu kaçmış? 95 eksi 70 gençler. Bu da 25'e eşitmiş. Başka ne vermiş? Tepkime entalpisi. Hemen şu aradaki farkı da tepkime entalpisi olarak alabiliriz gençler. Burası 70, burası 20, ne yapar fark? 50 yapar. Tepkime entalpisinin 50, EAI'nin 75, EAG'nin 25 olduğu hangi seçenek var? D seçeneği var. Hemen D seçeneğine doğru cevap olarak işaretliyoruz gençler. Evet, üçüncü sorumuzda yine bir grafik sorusu. Tepkimesinin potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği verilmiştir diyor. Buna göre ileri tepkimenin aktiflenme enerjisi kaç kilokaloridir? Yani bizden sorduğu neresi gençler? Bizden sorduğu girenlerin enerjisi ile kompleks arasındaki fark. Ama bu farkı bulmak için mecburen ne yapmamız gerekiyor? Girenlerin enerjisini bulmamız gerekiyor gençler. Ne verilmiş soruda? Burada tepkime entalpisi verilmiş gençler. Mutlak H eksi 30 kilokaloriymiş. Yani bu aradaki fark kaça eşitmiş? Bu aradaki fark 30'a eşitmiş gençler. 25'te başlayıp 30 gittiğini düşünürseniz burası kaç olur? Burası 55 olur gençler. Bizim için de gerekli olan kısım burasıydı. Yani 155 eksi 55 olan kısımdı. Hemen buradan da ileri aktifleşme enerjisini 100 olarak bulmuş oluruz gençler. Bir sonraki sorumuza hemen geçeriz. Şekildeki grafiğe göre diyor, geri tepkimenin aktiflenme enerjisi ileri tepkimenin aktiflenme enerjisinden büyüktür. Hemen biz bir ileri tepkimenin aktiflenme enerjisine bakalım gençler. EAI neresi? EAI burası gençler. 5x eksi 3x eşit. 5x eksi 3x yani 2x. Geri tepkimenin aktiflenme enerjisi neresi? Geri tepkimenin aktiflenme enerjisi de bu fark gençler. Yani EAG eşittir. Üst tepe noktası 5x Ürünlerin entalpisi X. Burası da 4X gençler. Geri aktifleşme enerjisi ileri aktifleşme enerjisinden büyüktür. Buna doğru diyoruz. İleri tepkimenin aktiflenme enerjisi geri tepkimenin aktiflenme enerjisine eşittir diyor. Hayır, zaten birinci öncülde bunu bulmuştuk. Yanlış diyoruz. İleri tepkimenin aktiflenme enerjisi tepkime entalpisine eşittir. Tepkime entalpisi neresiydi gençler? Şu farktı. Bu fark neye eşit? Hemen bakalım. Mutlak H eşittir. Burası kaç gençler? 3x. Eksi burası x, 2x. İleri aktifleşme enerjimiz 2x. Entalpimiz 2x. Demek ki ileri aktifleşme enerjisi tepkime entalpisine eşitmiş gençler. 1 ve 3'ün olduğu E şıkkına doğru diyoruz. Gençler, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Evet, burada da 3 tane grafik vermiş. 1, 2, 3 durumlarında diyor potansiyel enerji zaman grafikleri verilmiştir. Buna göre entalpi, ileri aktifleşme enerjisi, tepkime hızı en fazla olanlarla ilgili yorumlar yapmış. Yargılarından hangileri doğru diyor. Hemen birinci öncülümüzden başlayalım. Tepkime entalpisi en fazla olan bir nolu tepkime mi? Neresi tepkime entalpisi gençler? Şu aradaki fark. Burada kaç yapıyor? Burada 55 yapıyor. Burada kaç yapıyor gençler? 65 eksi 10. Burada da 55 yapıyor. Peki burada kaç yapıyor? Burada 70 yapıyor gençler. Tepkime entalpisi en fazla olan 3 nolu tepkimedir diyoruz. Onun için birinci öncüle yanlış diyoruz. İleri aktifleşme enerjisi en fazla olan 2 nolu tepkime. Hemen bakalım. Neresi ileri aktifleşme enerjisi? Şu fark gençler. Girenle entalpi arasındaki fark 75 eksi 65, burası 10 yapıyor gençler. Burası 65 yapıyor. Burası 150 eksi 130, burası da 20 yapıyor gençler. Aktifleşme enerjisi, ileri aktifleşme enerjisi en fazla olan 2 nolu tepkimedir. Doğru diyoruz. Evet, hemen 3. öncülümüze geçiyoruz. Tepkime hızı en fazla olan 3 nolu tepkimedir diyor. Biz tepkime hızıyla ne arasında bağlantı kurabiliriz? Tepkime hızıyla ileri aktifleşme enerjisi arasında ters orantı kurabiliriz gençler. Aktifleşme enerjisi ne kadar az ise tepkimemiz o kadar hızlı olur. Biz de ileri aktifleşme enerjisinin en az olduğu tepkimeyi bulacağız. O da 1 nolu tepkime. Buna da yanlış diyoruz gençler. Yalnız 2'nin olduğu B seçeneğine doğru diyoruz.
Evet, 6. sorumuzda da mekanizmalı bir reaksiyon var. Bu reaksiyona ait potansiyel enerji tepkime koordinatı verilmiş. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tepkime iki kademede mi gerçekleşmiş? Evet, 1 ve 2 olmak üzere iki kademede gerçekleşmiştir. Doğru diyoruz gençler. Tepkime hızını birinci basamak mı belirler? Yani yavaş basamak birinci basamak mı? Yavaş basamak EA'sı aktifleşme enerjisi büyük basamak gençler. Biz burada aktiflenme enerjisi büyük olana bakacağız. Burası kaç yapıyor? 160 eksi 10 150. Burası da 130 eksi 100 30. Evet, EA'sı büyük olan daha yavaş gençler. EA'sı az olan daha hızlı. Tepkimeyi hangi basamak belirliyor? Tepkimeyi birinci basamak belirliyor. Buna da doğru diyoruz gençler. X artı Y, M artı N. Yani şu tepkimenin entalpisi 70 mi? Yani şu aradaki fark 70 mi gençler? 80 eksi 10. Evet 70. Buna da doğru diyoruz gençler. M artı N, K artı L. M artı N'den yani buradan K artı L'ye giderken entalpimiz pardon ileri aktifleşme enerjimiz 50 mi gençler? Hemen bakalım şu fark, çünkü bu burada oluşurken ileri aktifleşme enerjisi geriden başlarken şu farka bakacağız gençler. Alt 80, üst 130, evet 130 eksi 80 50 yapar gençler. İleri aktifleşme enerjisi 50'ye de doğru diyoruz. X artı Y, M artı N tepkimesi egzotermiktir diyor. Hayır. 80 eksi 10 artı 70 çıkar gençler. Bu endotermik diyoruz. Onun için E öncülüne yanlış. Cevap da doğru olarak E diyoruz gençler. Hemen 7. sorumuza geçiyoruz. 7. sorumuzda da yine bir grafik verilmiş. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiştir. Tepkimenin ileri aktifleşme enerjisi 50 kilokalori. İleri aktifleşme enerjisi neresi gençler? Şu fark kaçmış? Bu fark 50'ymiş. Geri aktifleşme enerjisi 20'ymiş. Yani şu farkımız da kaçmış gençler? Bu farkımız da 20'ymiş. Buna göre diyor X ve Y değerleri ne olabilir diyor. Şimdi 120 eksi 50 ne yapar gençler? Burası 70 yapar. 120 eksi 20 ne yapar gençler? 120 eksi 20 de 100 yapar. O zaman X 100, Y 70 olan hangi seçeneğimiz var? Hemen bunu düzeltelim gençler.
Evet, 7. sorumuzda da yine bir grafik var. Tepkimesinin potansiyel enerji, tepkime koordinat grafiği yukarıda verilmiştir. Tepkimenin ileri aktifleşme enerjisi 50'ymiş. Yani şu bölüm kaça eşitmiş gençler? Girenlerin aktifleşmiş kompleks oluşturması için gereken fark 50'ymiş. Geri aktifleşme enerjisi 20'ymiş. Neresiydi geri aktifleşme enerjisi? Burasıydı gençler. Bu fark da 20'ye eşitmiş. Buna göre diyor X ve değerleri, Y değerleri hangileri olabilir? Şimdi şu fark 50 olabilmesi için 120 eksi 50 buranın kaçtan başlaması gerek gençler? 70'ten başlaması gerekir. Şu farkın da 20 olabilmesi için buranın kaç olması gerek? 100 olması gerek gençler. X'in 100, Y'nin 70 olduğu B seçeneğimiz doğru görünüyor. Onun için B seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz gençler. Evet, 8. sorumuz aktifleşmiş kompleks için yargılarından hangileri doğrudur diyor. Aktifleşmiş kompleks yüksek enerjili bir ara ürün müdür? Evet, doğrudur diyoruz. Aktifleşmiş kompleksin oluşması için gereken enerji aktifleşme enerjisi midir? Evet, zaten bu da tanımıydı gençler. Aktifleşmiş kompleks oluşmadan reaksiyon gerçekleşmez mi? Evet, gerçekleşmez. Buna da doğru diyoruz gençler. E şıkkını doğru cevap olarak işaretliyoruz. Evet, 9. sorumuz çarpışma teorisi için yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bir reaksiyonun ürünle sonuçlanması için taneciklerin çarpışması mı gerekirdi gençler? Evet, buna doğru diyoruz. Moleküller uygun doğrultuda ve yönde uygun geometride mi çarpışmaları gerekiyordu? Evet, zaten bu da çarpışmanın temel kurallarından bir tanesiydi. Çarpışan moleküllerin belli bir hıza sahip olması gerekiyor muydu gençler? Evet, bu da gerekiyordu. Zaten biz bu sorularda aslında biraz özet olsun diye bütün öncülleri doğru verdik gençler. 9. sorumuzu da bu şekilde cevaplamış oluyoruz. Evet, bu testimizi burada bitirmiş oluyoruz gençler. Bu konu anlatımımızı da burada bitirmiş oluyoruz. Daha önceki videolarımıza bakınız diyoruz. Abone olmayı da unutmayınız diyoruz. Başarılar, selamlar diyoruz.